Mi? Protezi şeyde de protez mi kullanıyorsunuz? Dur merak ettim şimdi. Ne bileyim kanser, göğüs kanserinden dolayı göğsünün biri alınan, eskiden orası dümdüz kalıyordu.
O tip ameliyatlarda da eğer meme dokusunun tamamı çıkarılmadıysa ya da e, protezin üzerine belli bir katlan, e, katlantı oluşturacak kadar e, flap ameliyatlarıyla meme kapatıldıysa protez konabilir.
Şimdi şimdi orası değişiyor. Evet.
Ancak daha çok tercih edilen özellikle meme kanseri hastalarında ışın tedavisi de görüldüğü için doku iyileşmelerinde e, sorunlar çıkabiliyor. Öncelikli olarak çok fazla doku e, yeterince yok ise mutlaka flap tercih ediliyor.
Evet.
Eğer yeterince doku var ise protezle de sonuca gidebiliyor.
Evet, protezle.
Ancak halkımızda meme kanserinde erken dönemde doktora başvuran kişi sayısı çok fazla olmadığı için bize de başvuran hastalarda daha çok e, o da orada protezi kapatacak kadar, çünkü ellediğinizde protezin derinin altında ele gelmemesi gerekiyor.
Hı.
Protezi kapatacak kadar çoğu zaman doku bulunmuyor. Flap ameliyatı yapıldıktan sonra protez yapılabiliyor ya da e, sadece flaple sonuca gidilebiliyor.
Girebiliyor.